Şunu şöyle atsak. Bir tane de şuraya atsak. Sonra böyle koşup buradan. Şöyle bam yapsak. Oluyormuş galiba. Bu jetin aklını bir çıkarma operasyonu düzenliyorum hemen. <laughs> Gerçekten dediğim gibi oldu yani şu an. Selamlar millet. Bugün oyuna yeni gelen ajan olan Chamber'la bir oyun atacağım. Bu ajanla daha önce hiç oynamadım. Çok az da videosunu izledim ama skill'lerinin neler olduğunu az çok biliyorum. Şimdi ilk defa bu videoda bu ajanla oynayacağım. Ajan aşırı güçlüymüş. Haritamızda Fracture. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Gördüğüm kadarıyla skill'leri aşırı güçlü. Yani iki tane silah var. Bir şerif gibi bir silah var. Bir de operatör gibi bir silah var. Hem tek atıyor hem de onun da yürümesi falan bayağı hızlı. Çok büyük bir avantaj. Ve kartları atıp oraya ışınlanabiliyor falan. Yani skill'leri aşırı manyak, çok güçlü geldi bana. Ama zaten yeni bir ajan geldiği zaman hep güçlü oluyor. Ondan sonra bir nerfliyorlar. İşte insanlar paylaşsın, daha çok izlensin, daha çok duyulsun diye. Böyle oyunun yapısına belki bir tık aykırı ajanlar getiriyorlar ama sonra onları düzeltiyorlar. Evet, tabii ki de bu video için kendi hesabıma girmedim. Evet, Fracture oynuyoruz. Bu da çok garip. Çünkü bu harita çıktığından beri takımıma gelen herkes sürekli bu haritayı dodge'luyor. Daha bunu iki kere falan oynayabildim. Dereceli de. Hatta bir kere oynamış bile olabilirim. Bakalım ne alacağız. Aa, bundan bayağı alabiliyor muyuz? Headhunter. Şunu şöyle, teşekkürler. Biraz koyamadık ama. Aa, niye bu kadar yavaş yürüyor? Aa, shift'le koşuyor hesap. Ne? <laughs> Warzone oynuyoruz sanki. Bu ne? Selamünaleyküm babacım, bir saniye.
One enemy remaining.
Şimdi Q ile ne yapıyor? Heavy pistol. Allah Allah. Şu şekil mi yani? Bir mermisi mi var bunun? Neden böyle? Vurdukça geliyor mu? Şerif'le aynı galiba. Kafayı yüz elli dokuz vuruyor Şerif'te. Benim bildiğim. Bir saniye. Skill'leri bir anlamam lazım. Tamam. Şerif'in mermisi var. C'de koyuyoruz. Ee, rakip oraya gelip şey yapıyor. Oraya gelirse ötüyor robot. Tamam, şunu şöyle koyalım. Tamam, anladım. Şunu şöyle koyayım da. Bak şimdi ne yapacağım. Aa, kırdı. Aa! Şu ultimi açıp oynayabiliyorum. Aynen şu şekil. Bunun sağ tıkı niye daha farklı? Aha, arkadalar. Hadi çabuk gel. Oğlum nerede? Şuraya bakıyorum.
Enemy remaining. Spike down A.
Yani çok gerek yok da E basmam ama. Abi silah çok güçlü, bu ne?
I've got your trail.
Şunlar ne oluyor peki? He bunlar kalıyor bir de istediğim kadar böyle ışınlanabiliyorum. Yok artık.
Last player standing. Spike down A.
Nice. Başka bir haritada da oynamak lazım ama bence Chamber'ı. Şu an Fracture'ı ikinciye falan oynadığım için. Çünkü sürekli herkes dodge'luyor. Bir beynim durdu. Heaven'da falan çok güzel spotlar bulunabilir. Ya da başka maplerde. Daha iyi bildiğim başka maplerde. Şimdi bunu buraya koyup şöyle şunu atmam lazım açıldığı gibi. <laughs> Aa! <laughs> Daha kötü bir yere geldim.
Get out of my way!
Spike down B. Last player standing. Enemy remaining.
Acaba neredeydi? Bob'un orada bir yerde de nerede? Bir tahminim var. G G. Şurada sanıyordum da değilmiş. Nice. Karakter çok güzel ama karakteri tam olarak kullanamadım bu map'te. O yüzden şimdi başka bir map'te deneyeceğim. Evet hadi bakalım. Ascent'te nasıl olacak? Bu arada şu skill'i falan aşırı O P ya. Hem istediği yere gidebiliyor hem Killjoy gibi arkaya alarm botu atıyor. Bir mermi mi var? Aa, ona yetiyor para. Ay, gel gel kılıçlı gel. Kesin B'ye pushladı. Kesin B'ye pushladı. Pushlamamış. <gasps> Düşmeyin arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsak. Hop şuraya. Selamünaleyküm. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Şu silahıyla oynamak istiyorum ya. sekiz mermi olması bence bayağı O P. Bunu şöyle atsak. O bu bayağı, bayağı bir şey yapıyor bu ya.
I have the spike.
Ama kardeşim beni deli ediyorsun. Beni koparıyorsun. Lan bir dakika, kaç tane silahım var benim? Cypher neredesin? Smoke içinde olma ihtimali nedir? Aha.
Last player standing.
Aha vallahi vurdu.
Clutch.
Aa, yaralamış mı? Ne? Yemin ederim yaraladığının sesi gelmedi. Yuh, inanılmaz. Bak, bu beni çok sinirlendirdi. Ona göre şimdi oynayacağım. Şunu şöyle atsak. Bir tane de şuraya atsak. Sonra böyle koşup buradan. Şöyle bam yapsak. Oluyormuş galiba. Heal, heal, heal.
Healing.
Çok, çok güçlü ya. Şimdi o adam oradan bakıyor hala.
One enemy remaining. Flawless.
Let's go. Oy, o kadar güzel ki şu sesimisi. Ay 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 ay. O neymiş ya? İşte B yaptığım şeyin aynısını A yapacağım. Bakın nasıl olacak. Şu olay çok güzel. Hani böyle atıp buraya ışınlanıp şu peekleyip ışınlanmak falan çok güzel yani. Mesela buradan vurup mid'e gidip oradan da vurabilirim. Tam klip çıkarmalık hero yani. Gerçekten. Bayağı beğendim.
Reloading.
Şunu şöyle koysak. Sağda. Baksana ne kadar güçlü ya. İşte şöyle bir şey yapsak. Arkadan biri bir gelsin. Gelmiyor. İkisi de orada.
One Remaining.
Aa, site'da mı adam? Aa, yakında.
My ultimate.
Şurada mı lan adam? Bu hangi trap şeyi de?
Spike down.
Ben bu taktiği sevdim. Buradan devam.
Teleport's ready. That works. They found my trap.
Şunu şöyle atsak.
Again.
Çok iyi bir skill bu ya. Şurada adam olsa söyler mesela. Bayağı iyi.
I don't think so.
Ne yapıyorsun lan orada?
One enemy remaining.
Biraz vuramıyorum ama sanki.
Also,
Aynısını burada yapalım bakalım. Ay. Peki ultisiyle koşsam ne olur? Bu niye böyle oluyor? Abi bu neden böyle oluyor? Operator zoom. Cycle. Hah, sonunda ya. Gelecek o, biliyorum. Biliyorum. Gelmek istediğini biliyorum. Gel artık. üç, iki, bir, bir. Gelmiyor. Bak şimdi ne yapacağım. Ama buzun üstüne koyamıyorsak ne anlamı var bunun şimdi? Gel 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 gel. Oh, olmadı.
that's a good spot.
One enemy remaining.
O skill'i yerse yavaşlıyor. Bayağı O P. Şu an anladım onu. Gerçekten aşırı O P. Ya bu jet gibi bir şey aslında yani. Şu an mesela zıplayıp peek alıp E ile dash atacağım. Jet'e benzer bir karakter getirmişler ki çok sevildiği için hani bir opsiyon daha olsun. Mantıklı.
Again.
Mermileri hizaladım.
Spike down B.
Cypher oynuyor ha. Bak şimdi ama hop.
One enemy remaining.
Ya Sage beni delirtiyorsun ya. Vallahi beni delirttin şu an. O kadar güçlü ki tek başına şunun kontrolünü alıyor falan. Aşırı güçlü ya. Gerçekten.
One enemy remaining.
Ya ne zaman ulti açsam el bitiyor, o da çok garip. Şu ultiyle oynayacağım. Bir dahakine söz. Boş harcamayacağım. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Çok çok güçlü bir karakter. Ya buna nerf gelse bile skill'lerinin yaptığı şeyler bayağı O P. Yani şunla benim anladığım bunu atıyor. Ekranında birisi varsa onu yavaşlatıyor ve range'i bu kadar mı gerçekten? Yazdığına göre bu yani. Şu olay da güzel bayağı.
Get out of my way! Spike down A. Last player standing.
Aha.
I know exactly where you are.
Eyvah. Ama Reyna çıkışa bak ya.
One enemy remaining. thirty seconds left.
Bu A site'da falan ki.
Woo! Let's go! Let's go baby. Sevdiğimiz clutchlar. O jetin aklını bir çıkarma operasyonu düzenliyorum hemen. <laughs> Gerçekten dediğim gibi oldu yani şu an. Reyna tam karşımdasın, seni biliyorum. Sprey basıyorsun. Evet, bakalım defansta nasıl? Merak ediyorum. Şimdi şundan alsak bol bol. Ama bundan değil de bak ne yapalım biliyor musunuz? Şundan alıp bir dakika. Shorty aldım diyelim. Hmm, ne yapabilirim ya? Şöyle yapabilirim. Şuraya koysam, tamam mı? Hayır, <laughs> bunu yapmayın. Bunu bana yapmayın. Evet, bu da böyle bir oyundu. Ajan bence inanılmaz eğlenceli bir ajan. Skill'leri vesaire her şey çok güzel. Oynamadıysanız alıp oynayın veya kontrat aktifleştirip oradan kasıp oynayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni skinleri almak ve ajanı açmak için V P almak isterseniz, böyle bir şey isterseniz açıklama kısmında en üstteki linkten giderek en ucuza V P'yi alabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Peace.